Evet arkadaşlar, merhabalar. Şimdi burada Ya Hafîz konulu tablomuzun önce alt örgüsünü sonra üst örgüsünü yapacağız ve bu şekilde inşallah bitireceğiz telini sararak. Burada yazıya başladığımızda şuradan başlıyoruz değil mi? Böyle gelir. Yazı böyle gider. Böyle, böyle, böyle geleceği için şu şekilde böyle geleceği burada biteceği için biz de alt örgüye ilk buradan başlayıp gidiyoruz ki buradan üst örgüyü sarabilelim. Şu şekilde telimizin ucuna bir düğüm atıyoruz ve attığımız bu düğümü arkadaşlar şuraya bağlıyoruz. Bakınız. Böyle biraz ittirdikten sonra şöyle bir en az bir tur etrafından çevirdikten sonra teli kırmak suretiyle koparıyoruz. Evet. Şimdi parmağımıza korumalarımızı taktıktan sonra alt örgümüze böyle bir çapraz, bir çapraz, bir düz bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bunun sebebini daha önce de belirttiğimiz gibi, her zaman belirttiğimiz gibi zamanla teller aşağıya düşmesin diye. Yani yaparken bile tel aşağıya düşmesin zaten. Birçok anlamda tel aşağı düşerse arkadaşlar tellerin arası daha seyrek görünecektir. Seyrek göründüğü zaman da biçimsiz olacaktır. Estetiği kaybolur sanatın. Şimdi bizler yaptığımız bu tablolarda gözü yoracak, gözü rahatsız edecek hiçbir detaya izin vermiyoruz. Yani bazı çivilerimizin böyle topuzlarında yani fabrikasyon hatası olarak bozukluklar çıkabiliyor. Bunların dahi kullanılmamasına dikkat ediyorum mesela ben. Size de aynı şekilde tavsiye ederim. Kafası bozuk çiviler kafayı bozar. <laughs> Buradan bu tarafa doğru gideceğim. Biraz hızlandıracağım.
Şimdi zalın kuyruğunu burada bitirdik. Zığının kuyruk buradan buraya geçemeyiz. Çünkü biz burayı tek sıra halinde yaptık. Buradan böyle tek sıra olarak ilerleyeceğim arkadaşlar. Tek sırada şu şekilde bir ileri bir geri yapıp gemici düğümünü ata ata ilerleyeceğim ki bu teller birbirini iyice güçlü bir şekilde tutsunlar. Camadan denir bu düğüme. Bakın, yazı yazacağımız istikamette, yazının yazıldığı istikamette ilerliyorum. Şimdi burada tek sıradan çift sıraya döndük yine. Alt örgü açısından diyorum. Kullanmakta olduğum rampayı da göstereyim size arkadaşlar, nasıl bir ortamda yapıyorum.
Bu yağmur kanımı boğan bir iplik. Tenimde acısız yatan bir bıçak. Bu yağmur yerde taş ve bende kemik. Dayandıkça çisil çisil yağacak. Bu yağmur delilik vehminden üstün. Karanlık kovulmaz düşüncelerden. Cinlerin beynimde yaptığı düğün. Sulardan, seslerden ve gecelerden.
Evet, şimdi H harfine geldik. Buradan böyle ilerliyoruz. Yani eğer kolunuz açısından tersine geldiğinde falan arkadaşlar yapıyoruz bu şekilde. Yani alttaki desenin, örgü desenin, alt örgü deseninin çok bir önemi yok. Önemli olan işlevi burada. İşlevi de neydi? Tabii ki tellerin aşağı düşmesini engellemekti. Yani bu durumda kaliteyi etkileyen bir durum olmayacaktır. Yani ha böyle yapmışsınız, ha böyle yapmışsınız, ha sadece düz yapmışsınız, dönüştü bir daha düz yapmış ve çaprazda da çevirmişsinizdir falan, bunlar mümkün. Bakın şimdi ben burayı düz gidiyorum. Bakın burayı. Şimdi buranın bir de dönüşü olacak. Buranın düz gittim, dönüşünde de çapraza çevirdim mesela. Yani dediğimiz gibi işlev buradaki önemli olan. Şimdi daha rahat yapabilmek için tabloyu ters çeviriyorum mesela. Allah'a şükür. Rampamız, tezgahımız bize her imkanı sunuyor. Ben bu rampayı masa üzerinde de kullanabiliyorum. Yere minder koyup yerde de kullanabiliyorum. Her anlamda.
Burada konumlandırmamızı istediğimiz gibi ayarlayabiliyorum ben. Bu şekilde. Bunlar biliyorsunuz mobilyacılarda raf şeyi olarak kullanılır. Ben de aynı misal deliği açaraktan bu aparatları kullanıyorum. Tabloyu bu sayede istediğim gibi yatay, dikey, ters, düz her türlü tezgahımda tutaraktan telini sarabiliyorum. Hattın geldiği yöne doğru telimi sarıyorum. Hattın başladığı yerde alt örgüyü bitireceğim ve orada üst örgüyü yapmaya başlayacağım. Hattın başladığı yerde. Nerede başlıyordu? Ya'da başlıyordu. Ya Hafîz. Ey koruyan, muhafaza eden. Cenab-ı Mevla. Bunun ismi. Tabii bu alt örgüyü yapmadan önce çivilerin tamamen düzgün olduğundan, düzeltilmiş olduğundan emin olmamız lazım. Ve de çivi diplerinde hiçbir şekilde şablon kağıt parçasının kalmamış olması çok önemli. Aksi halde bunlar hani yıllarca hayatta kalacak olan tablolar sonuçta bunlar. Yani göz yoracaktır. Bakan kişinin gözünü yorduktan sonra o sanat biraz hakim kalıyor yani. Etkisi. Kaliteyi düşüren şeylerdir. Tablolarımız o kadar güzel olmalı ki, o kadar güzel olmalı ki insanlar para vererekten bunları sahip olmak isteyebilmeli.
Yani biz bu sanatı tabii ki para için yapmıyoruz ama bu sanatın devam edebilmesi için bir döngüye ihtiyaç var tabii ki. Aksi halde bütün maliyetleri cebinizden karşılamanız mümkün olmayacaktır. Sanatın her zaman üzerine koymamız gerekiyor. Bugün bunu yaptım, talep gördü. Yarın başka bir tane yapayım diyebilmeliyiz. Bakın böyle yamuk kullanabiliyorum. Kaliteyi sürekli artırma çabası içerisinde. Daha ne yapabilirim, daha ne yapabilirim düşüncesiyle tabloları yapmaya gayret etmek gerek. Evet, burada alt örgümüz bitmiş oldu.